Selam dostlar, ben Özgür. Bugünkü eğitim videomuzda e, sizlere bağlamanın klavyesi üzerinde notaların yerleri nasıl tespit edilir, onun hakkında bilgiler aktarmaya çalışacağım. E, şimdi bir önceki videomuzda e, bağlamanın tanıtımını yaparken e, atlamış olduğum bir konu hakkında size bilgi vermek istiyorum. Parmak numaraları hakkında bilgi aktarmayı unuttum. Şimdi e, parmak numaraları neden önemli? Parmak numaraları arkadaşlar eğitimin kolaylığı açısından önemli. Bu nedenle her parmağımıza bir numara verilmiş. Şimdi e, bu parmak numaraları nasıl, hangi parmağa hangi numara verildi hemen size aktarayım. Görmüş olduğunuz gibi parmak numaralarımız arkadaşlar işaret parmağından başlıyor. İşaret parmağı bir nolu parmağımız. Ee, orta parmağımız iki nolu parmağımız, yüzük parmağımız üç nolu parmağımız, serçe parmağımız dört nolu parmağımız ve baş parmağımız beş nolu parmağımız diye numaralandırılmış. Bir daha tekrar edelim. İşaret parmağımız bir nolu parmağımız, orta parmağımız iki nolu parmağımız, yüzük parmağımız üç nolu parmağımız, serçe parmağımız dört nolu parmağımız ve baş parmağımız beş nolu parmağımız diye numaralandırıldı. Şimdi hemen dersimize geçelim. Klavye üzerinde e, notaların yerini tespit etmek birçok kişi için eziyet haline gelmiştir. Siz de çevrenizde sık rast, rastladığınız bir durumdur. Klavye üzerine e, notalar e, etiket e, halinde yapıştırılır, e, ezberlenmeye çalışılır. Bu tamamen bir e, yük haline geldi insanlar için. Halbuki e, bunun bir tekniği var. Çok basit bir tekniği var. Yani bu tekniği algıladıktan sonra klavye üzerinde e, bulunan notaların yerini tespit etmeniz çok, son derece kolay olacak. Şimdi hemen size ben notaların isimlerini yazayım. Şurada yazalım notaların isimlerini. Şimdi arkadaşlar yedi tane notamız var. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Şimdi klavye üzerindeki e, bu notaların yerini tespit etmeden önce bilmeniz gereken e, bir husus var. Şimdi notalarımız bitişik ve ayrışık notalar diye birbirinden ayrılıyor. Şimdi bitişik notalarımız, e, iki tane bitişik notamız var. Mesela arkadaşlar mi, fa notası ve Si, Do notası. Burada bir tane notayı fazla yazmışız arkadaşlar. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar mi ve fa notası bitişik. Si ve do notası bitişik. Geri kalan tüm notalarımız ayrışık notalar. Şimdi bunu bildikten sonra bir başka bilmeniz gereken bir husus daha var. Şimdi bağlamamızı tanıtırken ben size e, açıklamıştım. E, kaç tel olduğunu bağlama üzerinde. Arkadaşlar bağlama üzerinde yedi tane telimiz var. Şimdi bu teller de numaralandırılmış gruplar halinde. Şimdi nota eğitimi aldığınız zaman dizek üzerinde sıklıkla göreceğiniz farklı bir durum bu. Şimdi altta bulunan üç tane telimiz var arkadaşlar. Biz buna e, birinci tel grubu diyoruz. üç telden oluşuyor. iki tanesi ince tel, bir tanesi bam teli. Şimdi ortadaki tel ikinci tel grubu ve üstte de iki tane telimiz var. Biri ince, biri bam teli. Bu da üçüncü tel grubu. Bunu da bilmek önemli. Şimdi arkadaşlar bilmeniz gereken farklı bir durum daha var. Şimdi e, tellerimizin e, boş haldeyken, şimdi biraz önce ben size aktarmıştım parmak numaralarını. E, işaret parmağının bir, orta parmağın iki, yüzük parmağının üç ve serçe parmağının dört, baş parmağının beş diye numaralandırdığını söyledi. Bir de portre üzerinde göreceğiniz farklı bir durum ise sıfır denen bir nota şekli var. Sıfır ne demek arkadaşlar? Sıfır e, boş telin e, mızrap ile vurulduktan sonra çıkan ses anlamına geliyor. Yani boş demek e, hiç klavye üzerinde hiçbir yere basmadan boşta olan tele vurmanız anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar en alt tel grubuna boştayken e, vurduğumuz zaman e, R sesini elde ediyoruz. Orta tel grubunda boştayken vurduğumuz zaman sol sesini elde ediyoruz. Ve en üst tele boştayken vurduğumuz zaman la sesini elde ediyoruz. Şimdi bunu bilmeniz çok önemli. Şimdi hemen klavye üzerinde e, nasıl notaların yeri tespit edilir onu hemen aktarayım. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üst eşik. Bağlama tanıtımında ben bunu göstermiştim. Şöyle biraz kalınlaştıralım.
Hemen yazalım üstüne arkadaşlar. Şu şekilde bir ok işareti çıkartalım. Üst eşik diye belirtelim. Şimdi notaların sıralanışı şu şekilde arkadaşlar. Şimdi üç sayıyoruz. Şu kısımdan başlamak üzere. Şimdi farklı bir şey daha anlatayım. Ee, klavye üzerinde on dokuz bölüm var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi bu bölümden başlayarak üç sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Hemen işaretimizi bırakıyoruz. Bıraktık. Şimdi biz alt tel grubuna boştayken vurduğumuz zaman hangi sesi almıştık? Re'yi almıştık. Re'den sonra hangi notamız geliyor? Mi notamız geliyor. O zaman buradaki notamız şöyle gösterelim. Mi notası. Şimdi mi notamız bitişik mi ayrışık mı? Bitişik. Hemen yanında hangi notamız olacak? Fa notamız olacak. Şimdi fa'dan sonra tekrar üç sayıyoruz klavye üzerinde. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Ok işaretimizi çıkartalım. Şimdi fa'dan sonra hangi notamız var arkadaşlar? Sol. Sol bitişik mi ayrışık mı? Ayrışık. O zaman yine üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Ok işaretimizi çıkartalım. Soldan sonra hangi notamız var arkadaşlar? La notası. La bitişik mi ayrışık mı? Ayrışık. O zaman bir daha üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Ok işaretimizi çıkarttık. La'dan sonra hangi sesimiz var? Si. Si bitişik mi ayrışık mı? Şurada görüyorsunuz. Bitişik. Bitişikse o zaman hemen yanındaki nota ne olacak? Do notası olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir daha üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Okumuzu çıkarttık. Arkadaşlar Si'den sonra şey pardon Do'dan sonra hangi notamız geliyor? Re notamız geliyor. Şurada Re notamızın yerini belirledik. Şimdi burada istisnai bir durum var. Ee, sona yaklaştıkça perde daraldığı için burada e, sadece bu bölgeye özgü e, iki saymamız gerekiyor. bir, iki sayıyoruz. Şurada notamızın yerini belirliyoruz. Re'den sonra hangi notamız var? Mi notamız var. Hemen Mi notamızı bıraktık. Şimdi alt tel grubunda notaların yerini belirlemiş olduk. Hiçbir ezbere dayanmadan, üzerine etiket yapıştırmadan çok basit bir şekilde birkaç bilgiyi öğrendikten sonra notaların yerini tespit etmek çok daha kolay. Şimdi farklı bir kalemle orta tel grubunda notaların yerlerini hemen size aktarayım ben. Şimdi orta tel grubunda boştayken vurduğumuz zaman sol sesini elde ediyorsak hemen üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik arkadaşlar. Soldan sonra hangi sesimiz var? La sesimiz var. Şöyle bir ok işareti çıkartalım. La. La bitişik mi ayrışık mı? Ayrışık. üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik. La'dan sonra hangi notamız var arkadaşlar? Si notamız var. Şöyle ok işaretimizi çıkartalım. Si notamızın yerini öğrenmiş olduk. Si bitişik mi ayrışık mı? Bitişik. Hemen yanındaki perdeye işaretlememizi yaptık. Okumuzu çıkarttık. Si'den sonra hangi e, notamız geliyor? Do notamız geliyor. Do'dan sonra üç sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Do'dan sonra hangi e, notamız geliyor? Re notamız geliyor. Hemen şuradan ok işaretimizi çıkartalım. Re'yi işaretleyelim. Re bitişik mi ayrışık mı? Ayrışık. üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Re'den sonra hangi notamız var? Mi notamız var. Mi bitişik mi ayrışık mı? Bitişik. Hemen yanına Fa notamızı iliştirdik. Yine üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Fa'dan sonra hangi notamız var arkadaşlar? Şöyle. Sol. Sol bitişik mi ayrışık mı? Ayrışık olduğu için istisnai durum burada da geçerli. üç saymıyoruz. iki sayıyoruz. bir, iki. Hemen notamızın yerini belirledik. Soldan sonra hangi notamız var? La notamız var. Böylelikle orta tel üzerindeki notaların yerlerini de tespit etmiş olduk. Şimdi üst tel ile ilgili hemen notalarımızın yerini tespit edelim. Bunu da farklı bir renkle yapalım karışmasın diye. Şimdi üst tel grubuna boştayken vurduğumuz zaman la sesini elde ediyoruz. O zaman sayıyoruz. üç sayıyoruz yine. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Şimdi la'dan sonra hangi notamız var? Şöyle ok işaretini yukarı doğru çıkartalım. La'dan sonra si notamız var. Si notamız bitişik mi ayrışık mı? Bitişik. O zaman hemen yanına ne gelecek? Do notası gelecek. Do notamızı şöyle Yazalım. Tekrar üç sayalım. Şöyle. bir, iki, üç. Yerini belirledik. Şimdi arkadaşlar do'dan sonra hangi notamız geliyor? Re notamız geliyor. Re bitişik mi ayrışık mı? Ayrışık. O zaman üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Ok işaretimizi çıkarttık. Re'den sonra hangi notamız geliyor? Mi notası. Mi notası bitişik mi ayrışık mı? Bitişik. O zaman yanına hemen fa notamızı iliştirdik. üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik arkadaşlar. Fa'dan sonra hangi notamız var? Sol. Sol bitişik mi ayrışık mı? Ayrışık. üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geldik. Ok işaretimizi çıkarttık. Soldan sonra hangi notamız var? La notamız var. İstisnai durum burada da geçerli. O zaman iki sayıyoruz. bir, iki. Re notamızın yerine belirledik. La'dan sonra Si notamız var. Arkadaşlar bağlama üzerinde, klavye üzerinde e, notaların yerlerini belirlemek bu şekildeydi. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar.